Hepinize merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle katı yağ kullanmadan sıvı yağ ile yapacağım tuzlu kurabiyeler hazırlayacağım. Hep birlikte kurabiyelerimizin yapım aşamasına geçelim. Yoğurma kabımızın içine iki yumurtayı ilave edelim. Daha sonra içine bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı sirke. Sirke kurabiyemizin kıyır kıyır olmasını sağlayacak arkadaşlar. Bir çorba kaşığı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ ilave edip karıştıracağız. Kurabiyemizde unumuzu kontrollü şekilde ilave edeceğiz. İlk önce iki su bardağı unumuzu sıvı malzemelerimizin üzerine boşaltalım. Daha sonra üzerine bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı mahlep ilave ediyoruz. Mahlep çok güzel lezzet katacak kurabiyemize. Spatula yardımıyla unumuzda e, kabartma tozunu ve mahlebi karıştırdıktan sonra sıvı malzemelerimizle birlikte karıştıralım. Unumuzu e, dikkatlice ilave edeceğiz. E, çok katı olmaması gerekiyor. Yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Şekili kolay verebilmemiz için. Eğer unu fazla ilave edersek şekil vermemiz çok sıkıntılı olur. E, hiç şekil veremeyiz kurabiyemize. O yüzden dikkatli ilave edelim lütfen.
Kurabiye hamurumuzu yoğurma işlemine geçeceğim. Yarım su bardağı un ilave edip yoğurma işlemine başlıyorum. Evet, ele yapışmayan, e, yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyordu. Yarım su bardağı daha un yeterli oldu. E, sizde değişkenlik gösterebilir. Yumurtanın büyüklüğüne, e, onun e, markasının farklılığına göre değişkenlik gösterebilir. iki buçuk su bardağı un benim için yeterli oldu. Dediğim gibi katı bir hamur elde etmeyeceğiz. Şekil vermemiz çok zor olur. Bakın iki buçuk su bardağı un benim için yeterli oldu. Fırın tepsimize yağlı kağıt serelim. Fırınımızı ısınma derecesine açtıktan sonra, e, evimizdeki aparatlarla kurabiyelerimize istediğimiz şekilleri verelim. Şekil verip, e, tepsiye dizdiğimiz kurabiyelerimizin üzerine yumurta sarılarını sürelim.
Karıştırdığımız çörek otu ve susamla süsleyelim. İsterseniz haşhaş da kullanabilirsiniz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık on beş yirmi dakika civarında kontrollü bir şekilde pişirelim kurabiyelerimizi. Evet, kurabiyelerimiz pişti arkadaşlar. Kıyır kıyır mis gibi mahlep kokan kurabiyelerimiz hazır. Saklama kaplarına koyup günlerce tüketebilirsiniz. Hiç bayatlamayacaklar. Harika kıvamda oldu. Katı yağ kullanmadan gerçekten çok güzel oluyor. Bakın, e, göstermek isterim bir tanesini. Gerçekten çok güzel. Mutlaka deneyin derim. Bu ölçülerle yaptığınızda tadına bayılacaksınız. Mutlaka deneyin, siz de çok beğeneceksiniz. Çay saatlerinizde ikramlık olarak harika olacaklar. Tuzlu kurabiye tarifimi denerseniz mutlaka yorumlara yazın. Başka tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.